لِأَنَّكُمْ عَرَفْتُمُ اللّٰهِ. Siz Allah'ı bildiniz. فَلَا تُطِيعُوا. Ama ona itaat etmediniz. Allah'ı bildiniz. Dediniz ki bu alemin bir Rabbi var, bir sultanı var, bir Halık'ı var, bir maliki var dediniz ama sultana itaat edilmesi lazım olan yerde sultana isyan ettiniz. Ve araftumur rasul. Siz Rasulü de bildiniz. Bak hep bildikleri şeyler. Felem tettebi'u sünnetehu. Fakat onun sünnetine tabi olmadınız. Bir peygamber göndermiş Allah. Sana rehber olsun. Sana hayat ölçüsü olsun. Alem onunla yönünü bulsun, yolunu bulsun. Peygamberi bilmek insana bir kemal kazandırmıyor. Herkes biliyor peygamberi. Peygamberin sünnetine tabi olmak insana bir kemal kazandırıyor. Ve İbrahim bin Ethem Hazretleri bunu diyor. Ve araftumur rasul, siz Rasulü bildiniz ama felem tettebi'u sünnetehu, onun sünnetine tabi olmadınız. Ve araftumul Kur'an, siz Kur'an'ı bildiniz. Dediniz ki bu kitap Allah'ın kitabıdır. Felem te'amelu bih, lakin onunla amel etmediniz. Allah Allah. Sade bunlar yeter değil mi Abdullah abi? Daha saymaya gerek var mı yani? Duaların reddolmasına, Allah'ı bilip itaat etmemek, Resulü bilip sünnetine uymamak, Kur'an'ı bilip onunla amel etmemek. Ama sayıyor, bitmiyor. Ve ekeltum niyamallah. Allah'ın nimetlerini yediniz. Felem tuaddu şukraha. Ama şükrünü eda etmediniz. Allah'ın nimet denizinde yüzdünüz. Cenab-ı Hak sizin için yerden gökten nimetlerini çıkardı. Nazenin bir bebek gibi sizi besledi. Ama o nimetlerin şükrü eda edilmedi. Çünkü kainat fabrikası şükür meyvesini çıkarmak için çalışıyordu. Nimet önüne kondu. Sen gasıbane indirdin ama elhamdülillah meyvesi çıkmadı. Ve araftumul cenneh. İbrahim bin Ethem Hazretleri dedi ki siz cenneti de bildiniz. Dediniz ki bu ölüm yokluk değil. Şu alemin arkasında baki, ebedi saadet sarayları var dediniz. Lakin ona talip olmadınız. Ya ne kadar güzel söylemiş ya. Cenneti bilmek, ebedi saadet yurdundan haberdar olmak ama ona talip olmamak. Allah Allah. Ve araftumun nar. Dedi ki siz narı da bildiniz. Nar, Cehennemi bildiniz. Felem tahrabu minha. Lakin ona karşı, yani ondan kaçmadınız. Kendinizi muhafaza etmediniz. Ya cehennem bu ya. Cehennem kardeşlerim bir hapishane filan değil. Bakın hapishane diyoruz ama inan o tanım böyle eksik kalıyor ha. Ben hadisi şerifleri okuyorum. Cehennem kükremiş canavar bir hayvandır ha. Allah'ın böyle bir mahlukudur. Konuşur, nefes alır. Rabbine isyan edenleri içine almak için böyle homurdanır, kükrer, böyle bir şey. O hesap meydanına yularlarından tutmuş, yüz, her yularında yüz bin meleğin olduğu bir halde getirilir o meydana yani. Böyle kudurmuş bir hayvan gibidir o cehennem. Allah korkutuyor, Resulü korkutuyor ama cehenneme karşı bir kalkanın var mı? Günahlar ne kadar cesur işleniyor, değil mi? Cennete talip olma, cehennemden sakınma. Allah Allah. Bitmiyor kardeşler. Şimdi öyle bir şey geliyor ki ve araftumuş şeytan. Siz şeytanı da bildiniz. Hatta ismi anıldığında lanetullahi aleyh dediniz. Allah'ın laneti onun üzerine olsun dediniz. O Allah'ın düşmanıdır dediniz. Felem tuharibuhu. Lakin onunla harp etmediniz. Hani düşmandı. Düşmanla ne yapılır? Sulh olur mu? Düşmanla harp edilir. Ve vefaktumuh, onunla muvafakat ettiniz. Onunla sulh ettiniz. Ve kâne minel cinni, o cinlerdendi. Fefasaga en emri rabbihi, Rabbinin emrinden çıktı. Allah diyor ki Kehf suresinde efetettehizunehu ve zurriyetehu evliyâe min duni ve hum lekum aduv. Şimdi siz beni bırakıp da, benim dostluğumu bırakıp da şeytanı, iblisi ve onun zürriyetini dostlar mı ediniyorsunuz diyor Allah. Kur'an'da geçiyor. Bi'selli zalimine bedela. Bu ne kötü bir değişimdir zalimler için. Kardeşler şeytan kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor bizle. Bilmek insana kemal kazandırmıyor. Her sözünün başında ne dedi İbrahim bin Ethem Hazretleri? Allah'ı bildiğin, peygamberi bildiğin, kitabı bildiğin, cenneti bildiğin, cehennemi bildiğin, şeytanı bildiğin. Ne oldu bildiğinde? Gereğiyle amel etmedikten sonra o ilim ilim midir? İnsanın başına bela oluyor bakın. Bir kemal kazandırmıyor. Madem Allah var itaat edeceksin. Madem peygamber var sünnetine tabi olacaksın. Madem Kur'an Allah'ın kitabıdır amel edeceksin. Allah'ın nimetlerini yiyorsun şükredeceksin. Madem ebedi bir cennet var talip ol ona ya. İnsan şu dünyada nelere talip oluyor ya? Elinden çıkacak zaten ya. Cehennem var. Ondan kaçmadın.
Şeytan Allah'ın düşmanıyken o düşmanlarla arkada dost tuttun onları. Bitmiyor kardeşlerim. Diyor ki ve araftumul mevt. Siz ölümü de bildiniz. Felem testa'iddu leh. Lakin ona karşı hazırlık yapmadınız. Ölümü bilmek ve ölüme karşı kendini hazırlamamak nasıl bir amel? Ya insan üç günlük bir yola çıkacak, bir hazırlık yapıyor değil mi? Bir şeyler alıyor. Ya yolculuk ne zaman onu da bilsek ona göre tedbirimizi alacağız. Hadi kalk diyorlar ya. Var mı bir hazırlık? Ve defentumul emvat, ve ölülerinizi defnettiniz. Felem te'tebiru, lakin ibret almadınız. Ölü ölmüş. Ölsün. Hiç üzerimize almıyoruz kardeşler. Selalar veriliyor, cenazeleri gömüyoruz. Ben görüyorum yani. Ya bir kahkaha yok. Kahkahayı da duyuyorum bazen. Konuşmalar, gülmeler. Ya ölmüş, ölmüş. Bir gün sen de öleceksin. Bizdeki sorun şu. Ölümü kendi üzerimize kona, konduramıyoruz, ibret alamıyoruz. Biz ölmeyiz ya diyoruz. O yatan ölü de bir gün önce aynısını diyor, senin gibi diyordu. Bana bir şey olmaz ya diyordu. Ölümden ölüleri defnet ibret alamamak. Çok ziyaret etmek lazım o kabirleri. Bir tane daha vardı. وَتَرَكْتُمْ اُيُوبَكُمْ. Siz kendi ayıplarınızı, kusurlarınızı terk ettiniz. وَاشْتَغَلْتُمْ بِاُيُوبِ النَّاسِ. Ve insanların ayıplarıyla, kusurlarıyla iştigal ettiniz. Kendinize bakmadınız. Hep milleti bir doğrultma sevdasına düştünüz. Kendiniz yamukken, kendinizin ayarı kaçmışken insanlara ayar vermeye çalıştınız. Allah bir kula hayır murad ederse ona kendi kusurunu gösterir önce. İnsan kendine bakacak kardeşlerim. Zaten onu kendi kusurunu görmeye başlayınca insanın kafasını kaldırıp başkasının kusurunu düzeltmeye mecali olur mu? Allah kendi kusurlarımızı görmeyi bize nasip etsin. Kardeşlerimizin kusurlarını örtmeyi bize nasip etsin. Allah onları örtenleri ben de örterim diyor. Evet, mesele şu. Elbette tövbe etmek lazım. Tövbe ettik. Estağfurullah ya Rabbi, günahımız, kusurumuz çok. Sen bizi affet dedik. Bu dilin tövbesidir kardeşler. Dil bunu yaptı. Kalp bir pişman olacak. Ne yaptım, ne yaptığını bilecek bir. Allah'ı tanıyıp ona itaat etmemek. İtaat etmeye başlayacak. Asıl tövbe bu. Tövbe dönmek demek. Ben burada gidiyordum. Döndüm yolumu sana ya Rabbi. Bu kardeşler, peygamberi bilip sünnetine uyma, istediğin kadar estağfirullah'tı. Kur'an'ı bilip amel etme, istediğin kadar estağfurullah'tı. Yani kusuru bilerek yap. Tövbenin bir manası var. Estağfirullah, estağfurullah. İmam Kurtubi miydi o ya? Diyor ki o tövbe var ya, o tövbe. Diliyle böyle bir mescitte tövbe eden adamı görüyor. Diyor ki senin kalbinde ben pişmanlığın yüzünde eserini göremiyorum. Bizim camilerimizde meşhurdur ya.
Estağfurullah, estağfurullah. Cuma akşamları başlanır yani. Diyor ki bu yalancıların tövbesi ha diyor. Bu tövbenin içinde bir tövbe edeceksin. Kimi kandırıyorsun sen? İlk önce kusurum ne? Kusurumu anlayacağım ki ona tövbe edeyim, değil mi? Allah Resulü tövbeyi öneriyor. Çok edin tövbe. Elbette edeceğiz. Dilimizde bu sakız olacak, çiğneyeceğiz bunu. Ama kusurlarımızı bilerek, pişmanlığımızı hissederek kalbimizde. Ya Rabbi seni bildim, sana itaat edemedim. Peygamberini gönderdin, onu bildim, sünnetine tabi olamadım. Kitabını gönderdin, onunla amel edemedim. Senin nimet deryanda yüzdüm, şükredemedim. Değil mi? Cenneti bildim, ona talip olmadım ya Rabbi. Bundan sonra olacağım. Cehennemini bildim, ondan kaçmadım. Bundan sonra kaçacağım. Allah Allah. Şeytanı bildim, değil mi? Onu düşman bilmem lazımken onunla sulh ettim ya Rabbi. Beni affet demek. Böyle af dileyeceksin, değil mi? Böyle tövbe edeceksin. İbrahim bin Ethem Hazretleri bunu diyor. Eğer diyor bu on günahınızdan dönerseniz Allah nimetlerini sizlere tekrar iade eder. Başınızdaki o belaları, musibetleri hepsini çeker alır diyor kardeşler. Cenab-ı Hak şu sözlerin hakikatini anlamayı, idrak etmeyi bizlere nasip etsin. Ne kadar güzel demiş, değil mi ya? Resmimizi çekmiş kardeşler ya. Resmimizi. Bu, manzara bu. Bak şunlar işin içine girsin, toplum o kadar güzel olur ki. Sıkıntı göremezsin. Sorun bu kardeşler. Maddenin altında yatan bir mana var. O manaya inemediğimiz için, maddeci bir asırda yaşadığımız için her şey ne geliyor bize? Maddeden ibaret. Yok ya.